İdrar söktürücü sebebi ama bu ilaçları ömür boyu ömür boyu kullanıyorsun. Niye diye sorduğunda çünkü büyük annen de tamamen yanlış. Asıl olan şey bu. Hepimizin kanında bir amnosis var, senin de var, benim de var. Bazı insanlarda genetik bir problem oluyor. Yani bu homo iyi metabolize edemiyorlar, parçalayamıyorlar. Bu yüzden homo sistem, zararsız bir amnosis deniyor. Ama çok basit bir çözümü. TMG gidip alabiliyorsun. Bunu aldığında homosistiği metabolize etmeye başlıyorsun. Şimdi homosistiğin kan da yükseldiğinde damarların iç üzerine akarken orayı tahriş ediyor. Damar tahriş oluyor. Eğer boruları kapalı bir sistem düşün. Basınç yükselir. Kalbin aslında hiçbir sorun yok. Sorun damarların daralması. Ama sen bu aminositi alıp homosistemi parçalayınca damar sistemi gevşiyor. Basınç normale dönüyor. Tüm yüksek tansiyon teşhislerinin %85'i idiopatik denilen giriyor. Yani sebebi doktora gidiyorsun. Yüksek tansiyonun var diyorlar. Peki neyin var senin? EKG normal. EEG normal kalp, akciğer sesleri normal. Kalp, yani kalpte hiçbir sorun yok. Ama yine de seni ilaçlandırıyorlar. Beta bloker, kalsiyum kanal blokeri, idrar söktürücü. Sebebi bu ilaçları ömür boyu boyu kullanacaksın. Niye diye sordun. Çünkü babanda da vardı. Çünkü büyük annende de vardı. Ama aslında yani genetik. Asıl, asıl olan şey şu bir aminosit var, senin de var, benim de var. Bazı insanların genetik problem oluyor. Yani bir homosisteğini iyi metabolize edemiyorlar, parçalayamıyorlar. Bu yüzden homosisteğine zararsız bir aminosit dönüşemiyor. Ama çözümü çok basit bir şey. TMG adlı bir aminosit gidip alabilirsin. Bunu aldığında homosisteğini metabolize etmeye başlıyorsun. Şimdi homosistein kanda yükseldiğinde Damarların iç yüzeyinden çıkarken orayı tahriş ediyor. Damar e, borular kapalı bir sistemde basınç yükselir. Kalbin aslında hiçbir sorun yok. Sorun damarların daralması. Sen bu ameliyatı alıp sistemi parçalayınca damar sistemi gevşiyor. Basınç normale dönüyor. Tüm yüksek tansiyon teşhislerinin %80'i başı %85'i idiopatik denilen giriyor. Yani sebebi bilinmeyen. Tansiyonu var diyorlar. Peki neyin var? E, EKG, EKG hepsi normal. Kalp akciğer normal. Yani kalbinde hiçbir sorun yok ama her şeyinde <laughs> yine sizin ilaçlandırıyorlar. Kalsiyum kanal bir okuyor koyuyorlar. Ama bu ilaçlarını bir kullanacaksın. Peki neden? Neyin var? ya sorduğunda çünkü babanda da vardı büyük annemde de vardı ama aslında tamamen yanlış asıl şey şu senin de bu aminositlerin var evet bakın günümüzün ne kadar güzel anlatmış doktor evet dinlediğiniz için teşekkürler video beğenirseniz sevinirim. Eş dost ve arkadaşlarınıza da kanalımı takip etmesini tavsiye ederseniz sevinirim.